Şu anda başladı abi. Konuşabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Yola, yola, yola doğru.
Bugün de günübirlik gezimizi Schliersee kasabasının Spitzingsee, Spitzingsee küçük köyüne gidiyoruz.
Konuşabiliriz abi, sohbet ediyoruz.
Buraya Münih'ten Salzburg üzerinden e, Salzburg'a doğru giderken Weyand kasabasından, Weyand çıkışından çıkıyorsunuz. Dağları da karşıda görüyorsunuz. Spitzingsee Gölü'nün etrafında ne yapılıyor? Günübirlik gezilecek en güzel yerlerden bir tanesi Münih'ten e, gittiğinizi hesap ederseniz. Tahmin olarak da elli beş e, kilometre civarı, kırk dakika falan sürüyor. Önce otobandan sonra da köy yollarından aynı şu an bizim gittiğimiz gibi gidebilirsiniz. Spitzingsee'de ne yapılır? Genelde aşağıda kar olmamasına rağmen Spitzingsee'de yukarıda.
Schliersee mavi Spitzingsee.
Schliersee'nin üstü.
Ha, oraya çıkayım.
Schliersee, e, Spitzingsee'nin bağlı bulunduğu kasabanın adı.
Tamam.
Schliersee ilk gelen yer. Spitzingsee, Schliersee'nin küçük bir köyü diyelim, dağ köyü. Yukarıda genelde küçük bir göl var. Bu gölün etrafında çok güzel gezme, e, yürüyüş yolları var. Hemen üst tarafında hatta isterseniz kayak da yapabilirsiniz.
Tamam abi, çevir bana istersen.
Evet.
Arkadaşlar bu e, ilk çekimimiz. Çekiyor mu abi ya? <laughs> Kapalı gibi mi? Sen beni görüyor musun?
Hayır.
Kapandı. <laughs> Kapandı. Kapandı. Yok şey de yanıyor halbuki.
Ee, iyi tamam.
Dur bakayım.
O zaman belki de yanıyor.
Allah Allah. Dur abi yanlış mı basıp bir saniye. Tamam.
Ben sadece konuşmayayım.
Tamam abi, bana çevirebilirsin. Bana çevir istersen. Burada şey yapalım bir de çıkarken.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Spitzingsee'ye doğru giderken e, çok güzel Bayern'in Bayern'in e, köylerinden geçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Şoförümüz Mustafa Özbekli.
Görüyor musun beni? Ha, tamam.
Evet.
Arkadaşlar bu e, YouTube için ilk çekimimiz Barış abiyle Barmus olarak YouTube kanalımız. E, hatalarımız olabilir. E, tabii daha profesyonel olacağız. Barış abi anlattı bugünkü gezimiz. E, park ettikten sonra bir de yukarı çıkarken tekrar e, devamını çekeceğiz. Beğenirsek yayınlayacağız. Siz de beğenirseniz devamını e, çekeceğiz. İlk turlarımız şimdi Münih ve etrafı olacak. Daha sonra uluslararası turlarımız da olacak. Barış abinin eşi arkada çok e, müsaade etmiyor ama e, Seyhan Hanım <laughs> Biz yine de e, onu Merhaba.
Ha ha ha. Evet, Seyhan sen de merhaba de.
Onu çok dinlemiyoruz. E, taktık kafaya, bu işi yapacağız. E, şimdilik hoşça kalın. Birazdan devam edeceğiz. Şuradan. Devam abi.
Spitzingsee dediğimiz dağ köyüne varmadan evvel Schliersee kasabasına geliyoruz. Hemen hemen otuz beş dakikalık bir e, yol mesafesinden sonra Schliersee'desiniz.
Münih'e elli kilometre mi abi?
Evet, Münih'e elli beş kilometre arkadaşlar.
elli beş kilometre.
Evet, evet. Ondan sonra bu köyün de çok güzel bir özelliği var. Burada genelde evler duvarları hep böyle boyanmış. Çok güzel bir sanat eseri. Evet.
Şansımıza kırmızı yandı.
Fark etmez abi, bekleyeceğiz. Bizden sonra buraya gezmeye gelenler de bu kırmızıda bekleme ihtimalleri olabilir yani. Evet. Bayern'in gerçekten çok güzel köyleri. Bu Schliersee'de ne, ne yapabilirsiniz? Spitzingsee dediğimiz dağ köyüne gitmeden evvel dağ gölüne şu yukarıda görebildiğiniz, aynı zamanda teleferik de işliyor ve oraya yürüyerek de çıkabiliyorsunuz.
Ha, biz oraya çıkacağız değil mi abi? Evet.
Yok, bugün değil. Biz bugün Spitzingsee'ye gidiyoruz.
Ha öyle mi? Ben okey.
Evet, evet. Burası Spitzingsee'ye hemen hemen sekiz on kilometre evvelinde büyük Schliersee kasabası.
En büyük zevkimiz o tepeye çıkıp Barış abiyle bir kahve içip tekrar aşağıya yürümek. Yukarıdan da manzarası güzel.
Evet, gördüğünüz gibi evler Bayern evleri ve çok güzel. Dediğim gibi buradan şuradan hatta sola girip teleferiye de geçebiliyorsunuz.
Şuradan sola yukarı çıkıyoruz park etmek için. Evet.
Schliersee'de eğer yukarı Schliersee Alm restorantına çıkmak istiyorsanız
Tamam, restorandan reklam parası almamız lazım.
gördüğünüz gibi evler de şu şekilde
İsmini söyledim.
çok güzel evleri var. Dediğim gibi bu evlerde genelde duvarları böyle dışarıdan boyalı. Benim için bir sanat eseri yani, gerçekten çok güzel. Sağ tarafta da e, kasabanın e, güzel e, göl var. O gölün etrafında yürümek istiyorsanız eğer hemen hemen bütün gölün etrafını yürüyerek dolaşmanız ortalama sekiz kilometre e, ne kadar sürüyor? iki saat içinde normal yürüyüşten yürüyebilirsiniz.
İşte herkesin yürüyüş hızına göre tabii değişir.
Tabii tabii herkesin yürüyüş hızına göre değişir tabii ki. Gördüğünüz gibi burada Göl kıyısından geçiyoruz şu an. Bu gölün etrafını sekiz kilometre gezebilirsiniz. Yürüyerek de dolaşabilirsiniz. Harika. Yollarda çok güzel mola verme yerleri de var.
Tamam abi. Binince de evet.
Evet arkadaşlar, Schliersee'yi geçtik. Gördüğünüz gibi aşağıda ocağın kaçı bugün abi? on yedisi. Hala burada kar yok. Aslında çoktan burada kar yağmış ve dolu olması lazımdı. Biz de onun için kar görmek için, daha doğrusu karı görmek için daha yukarı çıkacağız.
Karı görmek için. <laughs>
Yukarıyı görüyorsunuz, yukarılar artık. Evet.
O kadar da çıkamazsın abi. Şimdi buradan çık çıkamayız herhalde.
Evet.
Zirveye çıkacağız mı?
Yok, yukarıda karı varmış, e, kar varmış. Abi ne biçim konuşturuyorsun beni ya?
Abi dur, devam ediyor.
Evet arkadaşlar, Schliersee'yi geçtikten sonra e, istikamet Bayrischzell.
Kayıt.
Bayrischzell'e doğru giderken sağ tarafta Spitzingsee Dağ Köyü ve Dağ Gölü gözüküyor.
Şu tabelalar. Dönüyor muyuz?
Buradan sağa dönüyoruz ve karşısında Wendelstein. O Wendelstein'e de teleferikle çıkabiliyorsunuz. Ve biz şu an dağ köyüne çıkmak için sağa dağa tırmanacağız. E, haliyle karı göreceğiz. Aşağıda kar yağmadı.
Düz gidiyorum.
Biz hep düz gidiyoruz arkadaşım.
Beğenir, abone olursanız daha uzaklara da sizin için gidebiliriz.
Evet. Aynen öyle. Tabii buraya çıkarken e, Ocak, Şubat, Mart genelde yanınızda zincir olsun demiyorum ama iyi bir kış lastiği olması gerekiyor yani.
Gaz, gaz lazım bize. Ha tabii burası riskli tabii. Ormanın, ormanın, ormanın içi.
Ocak, Şubat, Mart aylarında.
Aynen.
Evet.
Buzlanma riski her zaman var. Karşıdan da destek ver de abi, şunu kayıyor şey yapınca, kapatıyorsa.
Tamam, kapandıydı abi.
Yok, kapanmadı. Evet, şu an kayıt abi. Şu YouTube'a aynen.
Evet arkadaşlar, şurada da mola veriyoruz hemen. Sağ tarafı çek abicim. Şuradan güzel bir görüntü alalım. Bekle abi. Bekle abi. Bekle abi. Evet. Barbaros burada park ederken ben buradan size evet Schliersee'yi gösteriyorum. Burada mola verebilirsiniz. Bu mola verdiğiniz yerde bir euro attığınızda size buradan e, informasyon, yani bu şehri, kasabayı da tanıtıyor. Şuradan da elli kuruş attığınızda aşağıyı, manzarayı görebiliyorsunuz.
Evet. Burada küçük bir mola verebilirsiniz ve bu moladan sonra biz Barbaros Bey'le Mustafa Bey'le devam ediyoruz.
Devam abi. Dev- devamı arkası yarın, devamı sonraya. Şu, evet. Çekiyor abi, ne yazıyor aşağıda?
Öyle mi? Stop yazıyor.
Ha, basarsan stop oluyorsun.
Neyse.
Basma çünkü şu anda çekiyor yani.
Ha, basmayalım. Evet, şu an gördüğünüz gibi geliyoruz. Hemen şurada e, teleferik var. Şu gördüğünüz yer teleferik. İsterseniz buradan teleferikle yukarıya Rotwand, kırmızı kayalar
Biz devam ediyoruz. Biz devam ediyoruz. Tamam.
dediğimiz yere çıkabilirsiniz. Burası da göl. Bu gölde donmuş bugün. Haliyle biz bu gölün etrafında yürüyüşümüzü yapacağız. Herkese de tavsiye ederim. Ve köyün girişinde de böyle küçük bir tünel var.
Tünelin sonunda bir ışık göründü.
Şurası çok güzel bir otel. Burası dediğimiz dağ köyü. Spitzingsee
Taştan kilise bak. Bu, bu evangelik herhalde değil mi?
gölümüz Barbaros. Biraz yavaş ediyoruz, gidiyoruz ve biz evet şuraya park ediyoruz abi.
Bu evangelik kilisesidir herhalde.
Hemen şunun önüne, buraya park edebilirsin.
Döneyim mi? Öyle mi burası?
Şuraya park edebilirsin.
Kundeli kafe. Ha, kafeye gidiyoruz, tamam. Evet, kahve molası.
Vallahi kahve molası vereceğiz burada.
Düz mü edeyim bir yandan, çok mu eğri olduk?
Düz park et abi. Evet. Dağ köyü ve Dağ Gölü Spitzingsee'ye geldik. Burada yürüme yollarında görüyorsunuz. Dağ köyü burası. Şu aradan karşıda kırmızı arabanın bulunduğu yerden doğru Falep'e doğru dağ yolu var. Arka taraftan yürüyebiliyorsunuz. Aynı zamanda buranın, yani şu donmuş gördüğünüz gölün etrafında yürüyebiliyorsunuz. Bu gölün etrafında da yürüyüşünüzü yapabilirsiniz.
Artık tabii seyirci sayısına göre, sizin bizi motive etmenize göre biz de gaza gelip devam edeceğiz.
<laughs> Evet abi baksana, bak şurada şeyler var.
Değil mi abi?
Ee, isterseniz şu karşıdaki hütte dediğimiz e, tahta evleri de hafta sonları kiralayabiliyorsunuz.
Ha evet, hafta sonu kalmak için karşı dağ evleri.
Evet. Kiralayabilirsiniz arkadaşlarınızla.
Aynen. Evet. Barış abi koşuyor. Hem çekimlere yeni başladık, hem de kameramızı yavaş yavaş tanıdığımız için bazı aksaklıklar olabilir. Ee, dediğim gibi hem kameramızı daha iyi tanıyarak hem de sunumumuzu daha iyi yaparak kendimizi geliştireceğiz umarım. Ee, sizlerle birlikte gezmek bizi de mutlu edecek diye, motive edecek, mutlu edecek diye düşünüyorum. Ee, evet, buralardan da genelde kar ve dağlar gördüğünüz gibi.
Barbaros, şuradan yukarı aynı zamanda dağ yürüyüşleri yapılıyor. Evet evet.
Yazın çıkmıştık.
Biz oradan döndük sizden beraber.
Doğru, yazın çıkmıştık.
Oraya da çeşitli ama bu dağ yürüyüşleri genelde Nisan Mayıs'tan sonra başlar.
Evet, evet o zamanlarda zaten dediğim gibi bizi motive ederseniz gaza gelip daha çok gezeriz hep beraber. Sizinle birlikte gezmekten mutlu olacağız. Ee, daha ileride enteresan açıklaması gereken bir yer bulursak tekrar yayına devam edeceğiz.
Şuradan da tepeden e, kayaklar aşağı geliyorlar.
Ha şu şeyin pistin sonu.
Oraya da yürüyeceğiz biraz sonra zaten.
Ha şurası şurası da kayak pisti tam. Şu karşı yukarı ara bak, o aradan şuraya iniliyor kayak pisti.
Evet. Ama maalesef aslında kayak yeri en yukarıda.
Bence oradan kayarak abi şu ağaçların ark arkasından, evet.
Görüyor musun? Oraya şuradan iniyorsun aşağıya.
Şurası bitişi, finish, evet.
Şuradan aşağı iniyorsun. Oraya teleferikle çıkıyorsun.
Zirveden başlayıp aynen, aynen.
Yanına git altına.
Evet, Spitzingsee'deki yürüyüş yolları, yoldan çıktık şimdi. Daha çok beyaz görüyorsunuz. Ha, burası da kayak kayılabilecek yerler. Ee, iyi bilenler tabii daha zirveden kayıyorlar. Ee, biraz daha yeni başlayanlar aşağıda da daha sığ yerler var. Zirve tabii çok dik, çok hızlı kayılabiliyor. Ona dikkat etmek lazım ve yukarıdan muhteşem bir Spitzingsee, See yani göl, e, göl manzaralı kayılabiliyor. Şu karşıda pistler var. Gördüğünüz gibi teleferikle çıkıp kayarak iniyorsunuz. Burada güzel çocuklar için e, oyun alanı.
Karşıda da güzel bir kafe var. Hatta ekmek de yapıyorlar bildiğim kadarıyla, giderken sıcak e, taş fırın ekmeği de alabiliyorsunuz. Buralarda artık şehirde kar yok ama e, gözünüzün alabildiğine beyaz. Aslında bu mevsimde çok daha fazla oluyor. Bu sene bütün dünyada olduğu gibi burada da iklimler birazcık karışık. Şu küçük evlerden kiralayabiliyorsunuz da konaklamak için hafta sonu falan. Şu karşısı da yine kayakla bir iniş pisti. Evet arkadaşlar, dağ başında canlı yayın <laughs> müzik. Almanya'da Alplerde Türk müziği.
Evet Barbaros, bak burada Spitzingsee'ye gelip de kayak kaymak isteyen şuradan teleferiği kullanıyor.
Aynen.
Ondan sonra yukarıdan dağa çıkıyor, oradan da kayıyor. Biraz sonra daha yakından gösterebiliriz.
Aynen o tarafa doğru gidiyoruz. Ha, zaten otobüste gelmişler herhalde. Turlar da geliyor buraya.
Bunlar kurstur.
Olabilir. Evet, şehirde bir damla kar yokken yaklaşık kırk beş dakika elli dakikalık bir araba yolculuğuyla böyle bir yere gelebilmek de çok güzel. Gördüğünüz gibi karşıda kayanlar. Anam, biz de kayıyorduk. Abi şurası çok buz, dikkat et. Şurası buz, ben kaydım.
Görüyorum.
Evet, burası normal kayanların pistin bitiş yeri herhalde. Şurası da yeni öğrenenler. Münih konum olarak Almanya'nın Türkiye'ye en yakın büyük şehri. Bayern, Bavyera eyaletinin başkenti. Avusturya'ya sınır olması sebebiyle Alp dağlarına çok yakın. O yüzden Münih ve etrafında, yani seksen kilometre çapında gezilebilecek, gidilebilecek çok güzel yerler, göller, dağlar var. Şu karşı uçta da Heidi oturuyor. Heidi, Heidi ve dedesi.
Barbaros, biz şu an Spitzingsee'deyiz. Buradan on beş dakikada gidersen Bayern ve Avusturya sınırı. Hemen hemen
Orada da Heidi, Heidi'nin evine gidip dedesinin bir çayını içebiliriz abi.
yani Avusturya'da evet Heidi'nin evine de gidebilirler.
Evet.
Otobüslerle muhtemelen öğrenciler falan da geliyordur. Kayak yapmak ya da öğrenmek için. Ops, düştü. Efendim? Aa bak. Aynı zamanda.
Daha paraşütü yapabiliyorsun yukarıdan.
Ha, gördüm abi. Aynı zamanda bu soğukta yukarıda dağ paraşütü de yapabiliyorsun. Enteresan. Nasıl yaklaştırılıyordu?
Şurada bir şey çekebiliriz.
Aa, bunun çekmesini de daha öğreneceğiz. Görüyorsanız yukarıda aynı zamanda dağ paraşütü süzülerek iniyor. Aynı anda hem kayak yap hem dağ paraşütü. Nereye inecek o adam? Nasıl yaklaştırılıyordu? Evet, onu beceremedim ama öğreneceğim. Evet, burada da kar motorları. Bir gün buna da bineriz. Çok güzel. İki kişilik. Arkasında, ha bu herhalde sağlık ekibine ait. Çünkü arkasında bu şeyleri var, çekici sedyeleri. Yani bir yaralanma falan olduğunda bununla çıkıp e, yaralı olan kişiyi aşağıya indirebiliyorlar. Tabii ki durumun aciliyetine göre çok acil olursa yukarıda da iniş yeri müsaitse helikopterde, ambulans helikopterde inebiliyor. Burası da şirin bir ağacı. Bunlar da kar e, kürüme değil de pisti düzeltmek için diyelim. Hem kürüme hem düzeltme araçları. Çok büyük. Bir şey kaldırması gerektiğinde kendi vinci de var. Böyle çok geniş paletli özel bir, hem önden karı kürüyerek arkadan da e, pisti düzeltiyor.
Çünkü kayaklardan pist çok yıprandığı için bunlar düzelterek ertesi gün tekrar e, düzgün bir pist yaparak kayılabilecek hale getiriyorlar. Teleferikle yukarı çıkıp kayarak iniyorlar. Hops. Bak bu arkadaş da muhtemelen burada kalıyordur. Güzel bir karavanı var. Benim de sevdiğim bir model. Küçük, hem minibüs gibi hem otobanlarda daha hızlı gidilebiliyor. Daha kompakt. İçine de bakmıştım böyle bir karavanın. Gayet de iki kişi için çok yeterli. Üç kişi de olabilir ama iki kişi için çok yeterli. Evet. Gördüğünüz gibi ayaklarında kayaklarla gidiyorlar yukarıya.
Nasıl burası Barbaros? Güzel değil mi?
Süper. Çok güzel.
Ben misafirlerimi buraya getireceğim.
Evet Seyhan Hanım. Kimi? Ha, gelen misafirleri mi?
Şimdi sıcak şarap zamanı.
Tabii.
Mola.
Tabii çok güzel. Ha şu da şey kar makinesi değil mi bu kanon? Ha, aynen.
Evet abi.
Kar olmadığı zaman da evet. Şu eskiden bir teleferik. Şu da suni kar makinesi. Kar yeterli olmadığında e, bir su bağlantısıyla bunu kara çevirip püskürtüyor ve e, yapay kar yapıyorlar. Burası da çok şirin küçük bir kafe.
Ee, Barbaros ne içersin?
Ee, bilmiyorum ki, bir bakayım belki. Ha, hemen geliyorum. Ee, bu da çok eski bir teleferik. Yani buraya müze gibi anı olarak koymuşlar. Aslında güzel bir kafe modeli de olabilir böyle eski teleferiklerden. İki kişilik bakın. Ortada yiyecek içecek. Muhtemelen öyle de kullanılıyordur. Çünkü altına post sermişler. İki kişi buraya girip ee, kapısını da kapatıp güzel içeride kahve içip piknik yapabilirler. Çok şirin bir wow, kartalımız da var. Çok şirin bir kafe. Evet. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Daha enteresan bir şeyler de olursa onların çekimini de sizler için yaparız.
Ne içersin?
Hemen. Evet, tekrardan kahvemizi içtik. Buradan ayrılmadan önce şuradan da bir bilgi vereyim. Zaten e, gelmek isteyen internetten buradan da bulabilir. Skigebiet Spitzingsee Tegernsee'de Buraları verilse bile bulur. E, bu karşıdaki dağları görüyorsunuz. Buralar hep e, kayak yolları e, ve orada konaklanıp e, güzel e, ağaçtan evler var yukarılarda. Yemek yiyebilecek restoran şeklinde. Burada da teleferiğin e, planı var. Evet, buradan da son